7 yaşımdan beri arkadaşlar ben kitap yazıyorum. Şu anda 5 tane hikaye kitabım var. Kahraman Denizci, Gizemli Orman, Bataklıkta Bir Gün, İki Hırsız Bir Çocuk ve Farelerle Dans adında 5 tane kitabım var arkadaşlar. Dediğim gibi 7 yaşımdan beri ben kitap yazıyorum. Bu yazma hevesimi de benim arkadaşlar babam da yazar. Kendisine hep örnek oluyordum. Geceleri hep kitap yazardı. Ben de her zaman babamı görüp diyordum ki ben de kitap yazacağım, işte ben de kitap yazmak istiyorum diyordum. Ardından 7 yaşında bir rüya gördüm. Rüyada işte bir çocuk ve dedesi gemi turuna çıkıyor. İşte gemi turunda fırtına çıkıyor, köpek balıkları falan geliyor. Dedim ki ben bu rüyamı kitap şeklinde yazabilirim. Ve arkadaşlar bu şekilde Kahraman Denizci Hikaye kitabımı yazdım. Ardından yine yaşadığım bir olaydan etkilenerek Gizemli Orman Hikaye kitabını yazdım arkadaşlar. Ben anaokulunda okuma yazmayı öğrendim. Ve arkadaşlar ilkokuldan mezun olduğum zaman 1000'den fazla kitap okumuştum ben. Ve şunu her zaman yapıyordum. Sizin yaşlarınızdayken her gün bir tane kitap bitiriyordum. Onun sayesinde şu anda yani şu anki başarılarımı da ben kitap okumaya borçluyum arkadaşlar. Dediğim gibi her zaman kitap okuyacağız. Mutlaka kitap okumalıyız arkadaşlar. Ama ben sizden bir de bir söz almak istiyorum. Herkes beni dinliyorsa sizden bir söz alacağım arkadaşlar. Şimdi bu okulun bahçesindeki herkes günde, yani her gün kitap okuyacağına söz veriyor mu? Arkadaşlar sesimi bakın şuradaki doktorlar bile duymadı. Biraz daha bağırın. Bir daha. Bir daha. Şimdi herkes kendini alkışlasın arkadaşlar. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Bol kitaplı günler dilerim herkese. Görüşmek üzere arkadaşlar.